Ne yapıyorsun canım? Ayna varken kameradan mı düzeltiyorsun kendini? Çok başarılı. 10 numara hareket. Dön bana. Herkese merhaba. Ev bomboş. Çünkü biz yetişiyoruz. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün günlerden bir graffiti günü. Ama evdeyiz. Yani evdeyiz, evet. <laughs> Dışarıda graffiti günü böyle yani şey oluyor da evde biraz garip oldu. Neyse şey yaparız. Orayı anlatacağım. O kısmı anlatacağım. Önce bir içeri girelim. Yalnız böyle bir şey var. Sen nasıl gireceksin?
Hayırlı işler dürümcü amca. Hadi bakayım.
Bunun bir kere yapmıştık değil mi biz bunu? Evin ilk taşındığımız zamanlarda. Aga be. Neyse gelin. Gel bakalım çocuk. Çocuk adam. Evin bu kısmını aslında birçok herkes, ne birçoğu, hepiniz biliyorsunuz. Burası keplerim. Bu normalde ya böyle size bir şeyler çekiyorum ya böyle bir şeyler çekiyorum. Buraya daha girişmedim. Ama bu tarafta da benim ekipmanlarım var. Daha doğrusu bakın bu bizim çılgın X-Drive'ın sağ olsun boyadığımız koltuk ama bayağı bir soldu. Neden oldu bilmiyorum. Bayağı bir sene oldu mu bu? Bir seneden fazla oldu. Neyse belki buna yenilikler yapabiliriz, bilmiyorum. Burası benim ekipmanlarım. Burada size videolar tasarlıyorum. Kendi işlerimi yapıyorum. Ayrıca da canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayınlardan gelenler zaten kendileri burada belli etsin. Onların monitörlerim falan filan. Ondan sonra çılgın bir bilgisayarımız var. Sağ olsun Inventus. Buradan Inventus'a teşekkür ederim tekrar tekrar. Bana böyle bir canavar yarattı. İçinde kaykaylarım var. Bunu söküp size detaylı bir şekilde gösterebilirim aslında. Şöyle 2 dakika sökeyim. İçinde kaykaylarım var. Küçük bir sprey <laughs> boyamız var. Ekran kartı, RAM'ler falan filan. Neyse bu kısmı sonra hızlı hızlı başka bir zaman anlatacağım zaten. Buraya bir yatak geldi. Buradaki yatak benim Zeynep'le boşanma yatağım. Yani olay tamamen şundan ibaret. Ben burada bazen sabahlara kadar çalışıyorum ve Zeynep sabahları erkenden kalkıp bilgisayar başına geçiyor, yayınlar yapıyor. Ama daha önemlisi şu: Zeynep gecelerin sabahın 4'ünde, 3'ünde, 2'sinde, 1'inde yanına yatılacak bir adam değil. Çünkü böyle uyuyorsunuz ve bir yumrukla kalkıp hayata devam edebiliyorsunuz. O yüzden ben dedim ki kardeşim beni sağ ol. Burası bizim boşanma yatağımız olsun. Ben gecelediğim zamanlar veya sabahladığım zamanlar burada yatıyorum. Hem Zeynep'i rahatsız etmemiş oluyorum hem de kendi işlerimi rahat rahat, kafam rahat bir şekilde yapmış oluyorum. Bu tarafa geçersek. Burada Enes Batur'un kırdığı, sağ olsun Enes. Hala takmadım kanka bu arada. Şurada duran bir butonum vardı. Kendi butonumu boyayayım derken kırdı bunu. Çivisini mivisini söktü. Burası da kolonmuş. Kolay kolay çivisi takılmıyor ama çözeceğiz. Artistik fotoğraflarım, ödüller vesaire. Şimdi evin bu kısmına graffiti yapacağız. Neden bu kısmına graffiti yapacağız? Evde boyayabileceğim tek duvar aslında burası var. Çünkü her yer dolu. Bu kısmın olmasının en büyük sebebi de bilgisayar tarafında kameramız. Yani şurada minnak bir kamera var. Selam şeker.
Hello. Arkamdaki dekorları gösteriyor ama bu dekorları kaldırıp bunun yerine evdekal diye bir graffiti yapacağız. İlginç bir fikrim var. Daha simple, hafif bubble, siyah beyaz ama sonrasında fosforlu bir renk kullanarak hashtag koymak istiyorum. Burayı bir toparlamam lazım çünkü burası birazcık duman altı olacak. Normalde ben evime graffiti yapmayan bir adamım. Eve graffiti yapmayı sevmeyen bir adamım. Yani biraz böyle konu dramatik ve gerçek. Evde kalmamızın sebebini biliyorsunuz zaten. Ne yazık ki hayatımızda şu an ülkemizde bir koronavirüsü gibi bir illet var. Bu evdekal mantığında gerçekten bu çok önemli bir şey. Size içerik üretmeye devam ediyorum. Son videoların yorumlarına baktığım zaman ki biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum. Abi işte duvara graffiti yap, graffiti yap, graffiti videoları gelsin. Normalde kış sezonu benim için ölü bir sezondur. Yani kışın graffiti yapmak çok zor oluyor ve hava şartları vesaire vesaire derken kış sezonumuz ölü. Tam böyle bahar geldi artık duvara kavuşacağız, size graffiti videoları sunacağım derken ne yazık ki koronavirüsü gibi bir hayatımızda bir gerçek var. Yüksek kitleli insanlara hitap edenlerin aksine farkındalık yaratmak istiyorum. O sebepten dolayı evdekal yazıyorum. Hem de arka planda yayında da gelenlerin bilinçaltında bunun saplantı haline gelmesini istiyorum. Çünkü gerçekten ciddi anlamda bunu kale almayan bir sürü insan var. Ne yazık ki böyle bir gerçek var. Bir de şöyle bir gönderme yapmak istiyorum. Story falan atıyorlar böyle işte zenginler, rahatlar, keyifleri yerinde. Evet hayat çok güzel. Evet bugün günlerden işte güneşli bir gün. Koronavirüsüne inat. Havada güneş var ve bence dışarı çıkıp güzel bir hava almalıyız demek yerine o insanları bilinçlendirebilseydiniz keşke demek istiyorum. Benim kitleme ben eğer hitap etmek istiyorsam, eve de graffiti yapmam gerekiyorsa ben evime graffiti yaparım abi. Hiç problem değil. Ama gün gelecek bu videoyu yüklediğimiz tarihe geri döneceğiz ve diyeceğiz ki aga be, ulan böyle bir şey yaşamıştık deyip gülüp geçmek istiyorum. O gün geldiği zaman da bu duvarı badanayla canlı yayında çatır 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 kapatacağım. Haberiniz olsun. Hepinizin bildiği şeylerin üstünden geçmek istemiyorum ama bunu yine ne olursa olsun benim ağzımdan duyun. Lütfen ama lütfen evden çıkmayın. Yani mantık şu değil. Eve kilitlendik, eve karantina altına aldık. Zaten aslında baktığınız zaman mantık düşünürsek hepiniz evde yaşıyorsunuz. Ben evde yaşayan bir insanım. Bir kuralın sizin hayatınızı engelleme evresine getirmesine izin vermeyin. Sadece buna şöyle bakın. Dışarı çıkarsam hasta olabilirim. Dışarı çıkarsam sağlıksız bir hayat devam edebilir. Ve 65 yaş üstü insanlara özellikle dikkat edin. Hepinizin dedesi de babaannesi, anneannesi mutlaka vardır. Ailenizin sizi pikniğe götürmesine izin vermeyin. Yani tatil mantığında okullar tatil, işler tatil. Haydi gidelim yazlığa, haydi gidelim sahile, bir tane mangal patlatalım, yapıştıralım yapmayın abi. Bu tatil mantığı için yapılan bir şey değil. Bu tamamen bizim hayatımızı riske atılmaması için yapılmış bir gerçektir. Yani çok uzatmak istemiyorum, canını sıkmak istemiyorum. Eğlenmek istiyorum abi. Eğlenerek bu sıçtığımın virüsünde farkındalık yaratmak istiyorum. Çünkü ben kitlemi seviyorum ve kitlemi kaybetmek istemiyorum. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum ama şunu asla unutmayın. Bu sizin hayatınız ve inanın sizin hayatınızı ne beni, ne başkasını, ne onu, ne şunu, ne bunu ilgilendirmez. Kendinizi düşünün, kendi ailenizi düşünün. Orada burada story atıp çimenlerde, çayırlarda hava atan insanları da kale almamanız dileğiyle deyip ben yavaştan grafitiye başlıyorum. Çünkü burayı bir toparlamam lazım. Bilgisayarı çekmem lazım.
Bunları boşaltmam lazım. Orada hızlı hızlı size izleteceğim zaten. Hadi bakalım.
I would give up all my money, I would trade all of my gold to spend a little time with you, honey, just to know that we'll grow old. If I could only see the future, or if I could travel in time. If I could see how this will end, if I could know that you'll be mine.
Şu ayakkabıları bu evde giymek aklımın ucundan geçmezdi gerçekten. Neyse ben maskemi alayım. Bu ne ya abi, insanın evinde graffiti yapmak kadar güzel bir şey yok ya. Herkes rahat, tertemiz şimdi. <laughs> Çok heyecanlıyım lan, niye böyle? Kendi evimde niye bu kadar heyecan yaptım? Şu taslağımı atayım, oturtayım. Hayırlısı, ne olacak bilmiyorum. Okey, o zaman let's get.
If I could only find a way, if I could get some kind of tell. Oh, if I could see beneath the waves, if I could have a wishing well. If I just could feel a little less of this uncertainty. I am longing for a kiss that lets me know that you're with me. Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a waiting game?
Alan çok dar bu arada. Şimdi taslak okey. Biraz sağa kaydı ama bunu biraz sola kaydıracağım zaten. Bunun üstüne hashtag gelecek. Anlam sürekli evde daha rahat olmam gerekirken daha stresliyim ya. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Yani görüntüler böyle komple yapayım da çözeceğiz. Amacımız zaten belli. İç boyamaya geçiyorum.
Game. Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a Waiting game. Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel?
Belli başlı bulanıklıklar var. O yüzden üstüne bir tane daha beyaz atacağım. Pis bir duvar. Arkasındaki badana boyası pis. O yüzden de pisliği direkt kusuyor. Bir kat daha beyaz atarsam zaten tertemiz bembeyaz bir şey olacak. Sonra outline'lar, sonra hashtag yapmaya çalışacağız. Bakalım, bilmiyorum ya, kendi evimde çok ilginç. Aslında çok basit bir şey yapıyorum. Ama bir yandan bunu yaparken... Dur şöyle yapayım. Bir yandan graffiti yaptım hissediyorum ama bir yandan evdekal yaptığınız şey sürekli tekrarlanıyor kafanızda. Evdekal, evdekal, evdekal. Gerçekten yaptığınız şey zor bir şey abi. Gerçekten hayatınızda böyle bir saçma sapan bir şey var. Yaparken mutluyum, kafam dağılıyor. Normalde graffiti yaparken kafam çok dağılmaz, böyle şey olur. Odaklanırım, gelmişimi, geçmişimi, her şeyi unuturum, çok mutlu olurum. Ama bu, bilmiyorum, bunda garip bir şey yaşıyorum ya. <sighs> Yani burada hiçbir şekilde graffitiye değil de esas olan yapmam gereken yaptığım şeye odaklandığım için kafam biraz karışık. Olsun, neyse. Bir ara verelim. Ben de bir hava alayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Hadi bakalım.
Evet. Sesim çalışıyor mu?
Hı hı. Nasıl?
When I hear him come like my fuse and then ba-bum. When I hear him come like my fuse and then ba-bum.
Okey.
When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. Later, see you, later, see you, later, see you later. I'm a later, see, later, see, I'm about to blow this up. Later, see, later, see, later, later, see you later. I'm a later, see, later, see, I'm about to blow this up. Later, see, later, see, later, later, see you later. I'm a later, see, later, see, I'm about to blow this up. Later, see, later, see, later, later, see you later. I'm a later, see, later, see, I'm about to blow this up. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. See you later. I'm about to blow this up. See, see, see you later. I'm about to blow this up. See, see, see you later. I'm about to blow this. See, see, I'm about to blow this up. All I wanna do is just say, you don't understand how I play. I am on my way to win you over and over, yeah. Oh, you can hear my voice in your head, and you wanna hear it again.
I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. Later, see you later. I'm about to blow this up. Later, see you later, see you later, later, see you later. I'm later, see you later, see I'm about to blow this up. Later, see you later, see you later, later, see you later. I'm later, see you later, see I'm about to blow this up. Later, see you later, see you later, later, see you later. I'm later, see you later, see I'm about to blow this up. Later, see you later, see you later, later, see you later. I'm later, see you later, see I'm about to blow this up. Yeah. All I wanna do is just say, you don't understand how I play. I am on my way to win you over and over, yeah. Oh, you can hear my voice in your head, and you wanna hear it again. So I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. Later, see you later. I'm about to blow this up. Later, see you later, see you later.
Evet. Bunu beni yurt dışından izleyen gavur arkadaşlarım için yazıyorum. Stay home bro. Evde kalın abi yani. Yani eve böyle bir gün graffiti yaparsam böyle bir graffiti yapmak aklımın ucundan geçmezdi. Kim derdi ki koskoca Duka evine graffiti yapacaksın diye. Kim derdi? Kim dedi lan onu? Elin gavuru bir tane virüs buluyor. Şerefsiz. T dönüyor dönüyor dolaşıyor, benim asla eve graffiti yapmam diye büyük konuştuğum Doğukan'a geliyor. Allah'ım sinirim bozulmuş durumda. Amaç graffitinin iyi veya kötü olması değil. Eleştiriye açığım zaten, sıkıntı yok ama amaç burada size bir mesaj verebilmek. Bu çok önemli bir şey. Evinizde kalın. Yani mutlu olmaya çalışın. Zaten sizin eviniz. Başkasının evi olsa, başka birinin evinde kalmak zorunda kalsanız evet çok rahatsız edici, huzurunuz yok. Kendi eviniz değil, kendi yatağınız değil, kendi odanız değil. Hayvanlar olan arkadaşlarım var. Çok iyi biliyorum. Özellikle köpeklerimiz. Köpeklerin ihtiyacını gidermek için ne yazık ki dışarı çıkmak zorundalar. Olsun, önemli değil. Maskenizi, eldiveninizi takın. O hayvancağızın da ihtiyaçlarınızı giderin. Ama bir an önce evinize dönün. Gidin gelin hemen bitsin. Biz de koşa koşa zaten bakkala gidiyoruz ekmek almaya çünkü. Herkes etraftan maskeli falan. Zaten ben şu maskeyi takıyorum dışarı çıkmak için. Millet bana şey diyor, bulaşmış herhalde falan diye bakıyor böyle. <laughs> Maske takmaktan utanmayın çünkü maske sizi korur. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki yani normalde ben tabii ki de size içerik sunmak istiyorum graffiti ile alakalı ama şu an gündem ne yazık ki böyle. Dışarı çıkıp size içerik üretmeyi çok isterim ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben düzenli olarak videolara başlamışken böyle bir düzensizlik hayatıma girdi. Ama ben sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Size iletişimi koparmak istemiyorum. Ama sizden bu konuda destek istiyorum. Nasıl içerikler istersiniz? Çünkü hep ev içinde olacağız. Bir şeyler boyayacağım tabii ki de. Şöyle de yapsan çok güzel olur abi. Hani mesela bir gününü biz de başlatma. Mesela yani ne istiyorsanız kafanıza aklınıza benle alakalı nasıl, benden nasıl bir video istiyorsanız lütfen bana bunu belirtin. Her şeye açığım.
Elimden geldiği kadar da zaten düzenli olarak video yüklemeye devam edeceğim. Ve uyarılara uyup evinize geçireceğiniz güzel günler olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve bu olaylarla alakalı düşünce ve fikirlerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.